Balıkların da öksürdüğünü biliyor muydunuz? Evet, özellikle solungaçlarını temizlemek için öksürürler. Dünya denizlerinde o kadar çok altın var ki, çıkarılabilseydi her insana yaklaşık 9 kilo altın düşerdi. Ancak, bu altının çoğu o kadar dağınık halde ki, çıkarılması ekonomik olarak mümkün değil. Karıncalar uyumazlar, sürekli aktif haldedirler ve kısa molalarla dinlenirler. İnsan saçı inanılmaz derecede güçlüdür, tek bir teli, yaklaşık 3 kilogram ağırlık taşıyabilir. Kolanın orijinal rengi yeşildi, renklendiriciler eklenmeden önce, içecek yeşilimsi bir renge sahipti. Bazı türleri bir günde 90 santimetreye kadar uzayabilen bambu, dünyanın en hızlı büyüyen bitkisidir. 1 kilo limonda, 1 kilo çilekten daha fazla şeker bulunur. Bir insan hayatı boyunca ortalama 22 kilogram deri kaybeder. Sizce en garip bilgi hangisi, yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. 1 dakikada pratik bilgiler.